Miço, ne kadar samimi görünüyorlardı?
Görüntü de göründüğü kadar yani Esin abla.
Miço, o görüntülerde... Ay! Bayağı samimi görünüyorlardı.
Esin, Allah'ının aşkına bir sakin ol. Relax, kurban olayım ya.
Ay evet Esin ya. Bu kadar yetmez mi? Bırak artık, bırak bırak.
Yaklaşma bak. Hiç acımam. Yaklaşanı vururum ha.
Peki.
Tamam tamam. Arkadaşlar bırakın atsın. Yani içine atmasından iyidir. Hırsını alıyor bir şekilde.
Atsın. At.
Bunlar bitti Esin abla.
Git kolyeyle getir bana.
Ama Esin abla ya.
Ne ama Esin abla ya? Al. Al parasını da al. Müşteriyim ben ya. İstiyorum, git getir.
Ama yani tamam ya tamam.
Esin, bir şey sorabilir miyim acaba? Şu çok mu normal? Niko normal bir şey mi yani bu?
Eğleniyorlar mıydı Miço?
Ya yani evet biraz eğleniyorlar. Evet eğleniyorlar.
Tüh ya. Cama geldi bu. Neyse böyle de iyi oldu değil mi? Yakıştı bayağı.
Kardeşim. Gerçekten kız sanatçı olduğunu belli ediyor bak. Yumurta atışa bak, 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 bak.
Vallahi Monsieur Selami'ye gerçekten katılıyorum burada. Yani kendisi siyah çerçeveye sarıyı koyarak acayip bir sanatsal bir başarı yakalamış durumda. Adeta bir Yan Gogh.
Ha, Yan Gogh'tan bildiğin cam lekesi olmuş bu.
Asıl leke sizsiniz burada. Benim kardeşim burada sinir krizi geçiriyor. Siz burada geyik peşindesiniz. Pes!
Bu sana inandığım için. Bu seni sevdiğim için. Bu bütün mahalleyi kandırdığın için.
Süper.
Bu haksızlığa uğrayan bütün kadınlar için.
Esin bir dakika, bir saniye. Bir tane de benim için çakar mısın ama böyle kuvvetli böyle parçalansın yani.
Bu ay Selami için.
Teşekkürler.
Bunu da senin için atayım mı Miço?
Aman aman aman, tüy tüy tüy, aman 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 aman. Hayır hayır asla asla Allah aşkına yapma Esin abla, yapma yapma yapma.
O zaman bu da soyu tükenmeye yaklaşan pandalar için.
Aa Kazım bak senin için atmışlar.
Var ya. Hadi bakalım. Aha. Oley! Çok iyi.
Esin! Cevdet amca geliyor.
Sakın bir şey çaktırmayın tamam mı? Babam çok üzülür ya. Tamam tamam ben de.
Ne oluyor gençler burada?
Cevdet Bey amcacığım, şimdi burada ne oluyor? Bizim yumurtacı var ya bizim yumurta.
Şimdi Selami durumu anlatamıyor. Ben şimdi anlatayım Cevdet Bey abi. Şimdi bu yumurtalarla beraber Esin...
Kazım, mahalleye sular idaresinden iki görevli geldi. Senin hamamı sordular. Vallahi suları mı keseceklermiş de kendi aralarında bir şeyler konuşuyorlardı işte öyle.
Tamam da şimdi mi söylenir bu ya?
Şimdi aklıma geldi.
Vallahi benim ocağıma incir ağacı dikilir, yanarım ben, yanarım. Ben
Koş koş koş. Koş lan.
Allah Allah. Esin, ne oluyor kızım?
Babacığım ne olsun? Sanat yapıyoruz da değil mi Miço?
<laughs> Evet.
Sanat mı?
Sanat bu yurt dışında bu ara çok popüler olan food art'ı ben Türk sanatseverlerle buluşturmak adına yurdumuza getirmiş bulunmaktayım.
Hı, yani Şevkat'in resmini yumurtayla yapıyorsun. Tabii yumurtacıya verilecek en güzel hediye. Evet, harika. Ama yumurta iyi tabii. Yumurta çünkü boyayı uzun ömürlü kılar. Bir de tuvali sağlamlaştırır derler. Acaba ben de katkıda bulunabilir miyim sana?
Nasıl yani?
Yani ben de atabilir miyim birkaç tane?
Ah, tabii babacığım. İki kaşının arasına rica edeceğim. Babacığım şöyle biraz daha sert ama şöyle şöyle atacaksın.
Oba! Combo!
Ay.
Bu bayağı dehşetli oldu. <laughs>
Esin yeter ya. Benim başım döndü burada.
Yok. Yok yani bu böyle olmayacak. Benim Şevkat'le yüz yüze konuşmadan içim rahat etmeyecek.
E tamam, gelsin mahalleye, al karşına, içinde ne varsa söyle.
Olmaz öyle. Mahalleye dönmesini bekleyemem. Kim bilir şimdi o neler kuracak, ne savunmalar yapacak kafasında. Benim gidip şimdi konuşmam gerekiyor onunla. Kızlar ben gidiyorum. Haber vereceğim. Ne oluyor ya?
30 yumurta gitti, çöp oldu ya.
Miço.
Esin abla vallahi kalan yumurta bunlar. Onların da alıcısı belli ya. Adam parasını verdi gelip alacak. Allah aşkına onları da benden isteme ya.
Tamam yumurta istemiyorum. Başka bir şey istiyorum. Sen Şevkat'le şu kadının fotoğraflarını nerede çektin?
Ha o fotoğrafları diyorsun sen. Ben yolda gidiyordum normal bir baktım dükkanın içinde ustam var dedim. Bunlar ne yapıyor?
Şansını zorlama istersen Miço.
Ya Esin abla ustam vallahi beni öldürür. Kafamı suya sokup sokup çıkarır. Yapma gözünü seveyim ya.
Biraz daha direnirsen o iş ustana kalmayabilir.
Şu adrese sipariş götürüyordum. Garson dedi içeride ustam falan var. Ben de bir baktım.
Burada mı?
Hı.
Sağ ol.
Sağ ol tabii, sağ ol.
Ah canım benim ya. Demek ki sen burada çalışıyordun ha?
Evet, burada garsondum ben.
Ha. Belli ki sen ayrıldıktan sonra müşteri de ayağını kesmiş. İncin top oynuyor baksana.
Kim top oynuyor? Top yok. Burası saha değil. Restoran.
<laughs> Ay benim karım nasıl da anlamazmış, nasıl da sempatik olurmuş. Hadi tamam gel şu masaya oturak hadi.
Masa değil de ben sandalyede oturmaya tercih ediyorum.
<laughs> Ya ilahi ya ilahi. Benim canım karım ya. Ne kadar komik, ne kadar espritüel bir insansın sen ya. Sandalyeye oturacakmış bak. Masaya diyor oturmam diyor. <clears throat> Kardeş. Kardeş.
Ne oluyor lan?
Kusura bakma uyandırdık mı?
Kusura bakmayın efendim, buyurun.
Heh,
Ne arzu edersiniz?
menüye bakak da istersen buradan fantazi yapmayak şimdi.
Tamam abicim, hemen getiriyorum.
Hadi bir sana zahmet.
Ludmila değil mi o? Yanında da bir adam. Resmen susamış bu kadın.
Susamış mı? İyi, ben su götüreyim o zaman. Hem Rüstem abi görürse de sevinir.
Canına susamış demek istedim oğlum. Bunca zaman ortadan kaybol. Sonra yanında bir adamla gel otur burada.
Baksana, pek bir samimiler. Akrabası falan herhalde.
Memo, şu masayı görüyorsun değil mi?
Ha.
Yemin ederim senden akıllı.
Bakıyorum.
Var evet.
Ellere bak. Ne kadar güzel ya.
Buyurun abicim. Menümüz çok renklidir. Hoşunuza gidecektir.
Sen bak ne istersen söyle yavrum.
Ben salata yiyeceğim.
Aa, ama sen otobur musun ya? Zaten bak zayıfçacık kaldın karıcığım. Biraz protein alman lazım. Balık ye bence sen karıcığım.
Yalnız Ludmila Hanım, bizde balık yok biliyorsunuz.
Ne demek balık yok ya? Üç taraf denizlerle çevrili memlekette denize 100 metre mesafede restoranda balık yok mu ya?
Abicim bizde sadece kırmızı et ürünleri.
Ya ne yapıyorsunuz yani? Denizden sığır mı çekiyorsunuz aslanım? Yani şurada denizin dibinde gidip taze taze tutup getirip vermiyorsunuz müşteriye. Ondan sonra böyle sinek avlarsınız işte ya. Tutturmuşsunuz bir Arjantin angusu bilmem ne ya. Yok böyle olmaz ya.
Tamam kocacığım, sinirlenme.
Ama çok sinirleniyorum ben. Beni biliyorsun yani. Ben sinirlenince de şey oluyor.
Tamam tamam, sinirlenme aşkım.
Ama sinirleniyorum hayatım ya. Böyle
Bak işte birlikte bakalım, başka bir şey seçelim.
Tamam bakalım.
Kusura bakma birader. Ben bu evliliği sahte sanıyordum.
Ha işte ben de zaten gör diye geldim gerçek olduğunu.
Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım.
Ne bileyim, seni Ludmila'nın yanında göremeyince bir süre ortalarda yoktun herhalde.
Bir vardı, bir yoktu. Masal gibi bir adam.
Öyleyimdir.
Ama şimdi işte burada benim yanımda.
Evet, evet. Artık ikna olduysan karı koca olduğumuza biz yavaş yavaş kaçalım.
Olmaz. Olmaz.
Sebep?
Hayatta bırakmam. Misafir olacaksınız.
Hayır, yok tamam olduk ya misafir, güzel çayımızı kahvemizi içtik yeter.
Yok olmaz. Ben Ludmila'dan helallik almadan bırakmam. Ona inanmayarak hata etmişiz.
Ya zaten bizim aramızda bir şey yoktu ki. Sen kendi kendine kaynana görümce oldun.
Ay yok, gelin güvey.
Anlamadım.
Ha kaynana görümce dedin ya, o gelin güvey diyecektim ya.
Her neyse ne, affettim seni. Biz artık kalkalım gidelim.
Yok. Ben kendimi affedemiyorum Ludmila. Hem arkadaş da beni yanlış tanımış olmasın. Bakın oğlum masaya.
Buyurun.
Ne buyurun oğlum? Donatın işte masayı.
Tamam efendim, hemen donatalım.
Çattık.
Yanlış anlama birader. Hayatta her şeyin bir nedeni var. Ludmila'yı benim sebebim sandım. Hata ettim.
Şimdi bu da benim sebebim olacak, haberi yok.
Lütfen sinirlenme aşkım.
Misal bak meyveler yerinde güzel. Mesela karpuz ağaçta yetişseydi biz bugün hala yer çekimini bilmiyorduk. Değil mi? Sor niye?
Neden acaba, çok merak ettim.
Niye? Çünkü Newton'un kafasına kiraz yerine bir karpuz düşerdi. Adam da oracıkta kalırdı ondan.
Ha elma.
Elma getirin oğlum abinize.
Yok yok yok. Yani Newton'un kafasına düşen elma. Kiraz dedin ya o açıdan.
Orada mıydın?
Yok ben kendim orada değildim. De benim arkadaşlar vardı orada. Onlar dedi abi dedi elma düştü dedi adamın kafaya kesin dedi ya.
Ha. İkisi de kırmızı ya, ben ondan karıştırdım demek ki.
Doğru.
Yani sen ortalarda olmayınca ben de Ludmila'nın yeri burası sanmıştım.
Yok. Onun yeri kocasının yanı. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım. Haklısın.
Ah.
Yanlış anlama birader. Ben Ludmila'yı çok temiz sevdim.
Ben de şimdi çok temiz dalacağım, buna haberi yok.
Lütfen yalvarıyorum. Sakin ol Şevkat.
Ya iyi de yani ben şu anda nasıl bir eziyet çekiyorum belli değil ya. Ben bu adama şimdiye kadar var ya 40 kere dalıp kum çıkarttıydım da. Neyse tamam.
Ben var ya ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın ya? Çok merak ettik.
Ben o kadar çok sevdim ki Ludmila'yı. Ona olan sevgim yüzünden kalbime kuru soğan dövmesi yaptırdım.
Ha, yani bence onu sen Ludmila'ya olan aşkından değil de bu meyve zebzeye olan düşkünlüğünden yaptırmışındır diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bitkisel hayatta gibi şey abi maşallah.
Peki bir sor neden diye.
Niye?
Hiç gerek yok. Ben sana şimdi anlatırım. Kuru soğan burası her mevsimde yetişiyor.
Hı.
Onun aşkı kuru soğan gibi her mevsimde canlı kalacak. Hiç solmayacak. Onu demek istedi.
İşte bak.
Domates yaptıraydın keşke. Hani o da kırmızı ya o açıdan. Hani senin de bir kırmızıya hafif takıklık var sanki.
Ha. Bak bunu bir düşüneyim.
Bu arada sayende ya kuru soğana bakışım değişti. Şimdi tamam anladık. Kötü niyetli değilmişsin. Anlaştık. Yani artık görüyorsun yani kadın evli barklı kadın. Değil mi? Yani artık senin o kuru soğanı kalbine gömmen icap eder. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım.
Eyvallah birader. Saygı duyuyorum.
O zaman biz yavaştan kalkalım. Madem ikna oldun sen de. Yani artık böyle evli barklı kadınların da peşinden koşmaz değil mi? Yakışmaz çünkü.
Eyvallah. O zaman beni affet Ludmila. Eşinle sana mutluluklar.
Ettim, ettim. Her şey için teşekkür ederim.
Çok şanslı adamsın birader. Kıymetini bil.
Ha sorma. Bendeki şans var ya. Kimse de yok. Eyvallah, eyvallah. O zaman biz... Dur karıcığım, dur hayatım. Ben tutayım.
Çok kibarsın.
Sağ ol. Hesabı da alalım mı biz kardeş?
Yok. Hesap yok.
Öyle mi? Eyvallah, sağ olasın.
Ben de sizi kapıya kadar geçireyim. Ya birader. Şimdi benim aklıma geldi de siz Ludmila ile ne zaman tanışmıştınız? Romanya'dan geldiğinde mi?
Ha evet. Yalnız Ludmila Romanya'dan değil, Moldova'dan geldi.
Ha. Doğru, ben karıştırmışım.
Şakala bak, gider ayak beni yokluyor. Oldu, kolay gelsin.
Hadi gidelim Şevkat.
Esin, biz tam seni...
Ne? Ne? Beni atlattığınızı mı düşünüyordunuz? Ha? Esin'in hiç sesi çıkmaz mı sanıyordunuz?
Yok, hiç böyle düşünmedim.
Esin lütfen.
Ne lütfen ya? Lütfeni mi kalmış bu işe hala bana lütfen diyor. Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen bana ne yaptığının farkında mısın? Öylece oturup izleyeceğimi mi sandın?
Oho kuzen ya tamam sen de amma büyüttün şu arsa işini. Tamam paylaşacağız işte neyse hakkın vereceğiz.
Ne kuzeni ya? Ne diyorsun sen?
Esin bak 40 yılın başı bir meseleyi senin yönteminle halledek dedim. Gözünü seveyim bunu da berbat etme son anda. Hadi kuzen hadi gel bakalım. Yolda şu arsa meselesini konuşalım. Arkaya otur ama. Neden dersen ön yengenim biliyorsun.
İnşallah ne yaptığını biliyorsundur Şevkat.
Tamam anlatacağım. Ya hadi kuzen hadi tamam ya. Hadi bir dönüm fazla vereceğim sana. Amma tantana ettin ya. Bizim aile böyle bir...
Oğlum benim içime bir kurt düştü. Siz gidin şunları bir doğal ortamında inceleyin bakalım. Bizi mi yiyorlar yoksa gerçek mi anlamadım. Başarabilecek misiniz? Ha?
Başarırız patron.
Hadi bakayım.
Evet Şevkat, durumu açıklayabilir misin artık?
Yavrum açıklayacağım. Hatta yerinizi de değiştirecektim de.
Yer değiştirmek?
Evet burası normalde Esin'in yeri. Yani oraya başka kimse oturamıyor.
Ha anladım. Kraliçenin tahtına oturdum yani.
Neyse, beni böyle şeylerle yumuşatamayacağını biliyor olman gerekiyor yumurtacı. Çek sağa, yer değiştirelim ve bana her şeyi hemen anlat.
Yavrum her şeyi anlatacağım. Beraber anlatacağız hatta. Ama yer değiştirmeden çünkü bu herifin adamları bizi takip ediyor.
Gizli gizli takip mi ediyorlar?
Yani çok gizli denemez. Bu Rüstem bizim bu karı koca muhabbetine pek yemedi galiba.
Yahu ne oluyor? Kim bu Rüstem? Siz neden karı kocaymış gibi davranıyorsunuz? Anlatır mısınız artık? Evet, dinliyorum.
Ya Esin, şimdi hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında.
Öyle mi? Olay bana çok göründüğü gibi geldi. Bana ve mahalledeki herkese olay çok göründüğü gibi, çok netmiş gibi geldi.
Mahalledekiler ne ara duydu olayı ya?
Şöyle oldu. Senin bana bıraktığın o küçük notu görünce ben ne yapacağımı bilemedim. Gidip Niko'ya sormak istedim. Niko da kahvedeydi, bütün mahalleli de yanındaydı. Dolayısıyla da onlar da öğrenmiş oldu. Bir de sonra sizin bu Ludmila ile eğlenirken çekilmiş fotoğraflarınız gelince...
Nasıl ya? Ya sen benim peşime dedektif mi taktın, Esin magazinci mi taktın? Ne fotoğrafı ya?
Şevkat yapma lütfen, takmayacağımı biliyorsun. Hatta zaman zaman seni bile takmadığımı biliyorsun.
Kim o zaman çekti o fotoğrafları?
Söyleyemem.
Ama ben sanki öğrenemem. Her şeyin 2 dakikada yayıldığı mahallede ben onu öğrenemeyeceğim. Laf. Zaten bizim mahallede telefonun tuşları çevirmeli değil diye kullanamayan insanlar var. Ya bunu yapacak insan bellidir. Birdir ikidir yani insan sayısı.
Tamam Şevkat, neyse ne konumuz bu değil şu anda. Anlatır mısınız artık neler olduğunu? Hayır ben anlamıyorum yani bunu anlatmak neden bu kadar zor?
Ya zor mor değil. Söz verdim buna. O izin verirse anlatırım, beni biliyorsun ya.
Tamam tamam anlatacak. Ama bu ortaya çıkarsa her şey mahvolur. Tamam anlat Şevkat.
Al, hanımın izin verdi anlatabilirsin.
Ya ama ne kadar komiksin Esin ya.
Hadi.
Ya işte dediğim gibi hiçbir şey göründüğü gibi değil. Dün akşam evde ben...
Şevkat. Şevkat uyan. Kusura bakma Şevkat, seni rahatsız ettim.
Hayırdır ya gecenin köründe?
Benim başımda bir derdim var. Sana anlatsam mı, anlatmasam mı çok düşündüm.
Vallahi benim de başımda bir dert var. Adı da Ludmila. O yüzden şimdi bana yeni dertler anlatıp da derdime dert katma rica ediyorum.
Şöyle sana söyleyeyim. Sen benim derdimi çözersen ben seninle karakola gideceğim o zaman.
E zaten geleceksin. Başka seçeneğin var mı?
Ben istersen başka seçeneği bulabilirim. Ve seninle karakola gitmeyeceğim.
Ama yok tamam. Ben bir daha öyle koşuşturmaca falan istemiyorum. Şimdi senin bu sorununu çözersek sen de bir daha sorun çıkartmayacaksın. Tamam söz mü?
Söz.
Ha, evet dinliyorum.
Benim çalıştığım restoranda patronu var, Rüstem. Çok fena bana takılıyor, çok aşık. Evliyim diyorum, inanmıyor.
Hı. Ha anladım tamam. O zaman ben yarın giderim bu Rüstem'in ağzını burnunu kırarım hallederiz mevzuyu.
Yok yok, sen onu tanımıyorsun. Bu adamı öldürürsün bile vazgeçmez. O benim için deli divane.
Ludmila, bak evlen benimle. Sen ne istersen yapacağım.
Saçmalıyorsun. Şimdi giden arabadan atla desem atlayacak mısın? Aa, ne yapıyorsun? Manyak!
Oo. Giden arabadan atladı diyorsun yani.
Aynen öyle. Tam platonik manyak. Diyor ki benimle evlenirsen prenses gibi seni yaşatırım.
De ne güzel işte. Evlen yaşa prenses gibi kızım, daha ne istiyorsun?
Ama ben onu sevmiyorum. Çok da üzmek istemiyorum.
Yani dövme diyorsun, kalbini kırma diyorsun. Ne yapayım o zaman ben bu adama?
Şevkat, o benim evli olduğunu inanırsa kalbinin dibine kadar gömer. Sonra da benimle hiç konuşmaz. Öyle bir adam.
Ha, tiyatro yapak diyorsun yani. Vallahi kusura bakma hiç bana gelmez öyle işler.
Sen bilirsin. O zaman ben seninle karakola gitmeyeceğim.
Ya kızım ne tehdit ettin gece gece ya. Tamam lanet olsun ya. Yarın gider hallederim ben olayı. Tamam hadi.
Tamam, o zaman Esin'le yarın konuşacağız, durumu anlatacağız. Rüstem'in imkanı gideceğiz.
Yok yok yok. Hiç Esin'i karıştırmayak bu olaya. Çünkü Esin'i karıştırırsak Esin de bu işi Arap saçına döndürür. Hiç şey yapamayız. Boş ver. Ben Esin'e bir not bırakırım. Gerçi biraz kızacak ama yapacak bir şey yok. Ben sonradan gönlünü alırım onu. Tamam öyle yaparız.
Tamam, sen bilirsin.
Evet, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne kadar rahat insan bunlar ya. Ha, bekar adamım yani gece gece böyle.
Allah Allah, yani ben neye karışmışım da Arap saçına dönmüş ki?
Vallahi Esin saymaya başlarsam süre yetmez. Zaten uzun. Ya ben ayrıca her şeyi halletmiştim. Adamı tam kafaladıydım. Geldin sen konuştun, bozdun işi. Al peşimize taktın yine adamları ya.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Mecburen bu adam bu işin peşini bırakıp yakamızdan düşene kadar siz bu oyuna devam edeceksiniz.
Emin misin?
Olmasan ne olacak Şevkat? Başka çaremiz mi var? Evlenebilmek için bu oyunu oynamamız gerekiyorsa oynayacağız mecburen. Ama bak mahalleliye söylemeyelim.
Yok yok tabii canım. Bizim mahalleli zaten gevşek ağızlı. Şimdi giderler adamların yanında abuk subuk bir şeyler yumurtlarlar, berbat ederler işi.
Çok teşekkür ederim ikinize. Acaba daha inandırıcı olsun diye yüzük taksak.
E yok artık sen de eşeğin kulağına suyu kaçırma artık. Bu saatten sonra benim parmağıma yüzüğü takacak kişi belli. Arkada oturuyor o da. Adı da Esin.
Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
Siz mahalleye mi?
Ha, mahalleye gideceğiz.
İyi. Ben de bir eve uğrayacağım sonra galeriye. Tamam sevgilim, ben seni öpeyim mi?
Yok. Şimdi adamlar bakıyor ya. Ya benim de içim gidiyor ama şimdi dakika birden gol yemek.
Evet haklısın, ben tamamen unuttum onları. Tamam o zaman mahallede görüşürüz.
Tamam.
Siz birbirinizi çok seviyorsunuz.
Hem de nasıl.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.